Bugün sizlere yirmi bir Haziran'da Türkiye'de neler yaşanıyor ona bakacağız. Hemen şurada gördüğünüz gibi yirmi bir Haziran'da güneş ışınları nereye dik geliyor arkadaşlar? Yengeç dönencesine dik açıyla gelir diyoruz. Evet. Şuraya dikkat edersek yengeç dönencesi, hemen altta ise oğlak dönencesi var. Dikkat edersek arkadaşlar şu ekvatorumuzu çizdiğimizde üst kesimde aydınlık alan daha fazla. İkisini karşılaştıralım. Şu alan daha az. Yani ben şu alana karanlık dersem buna ise ne derim? Gündüz derim. O zaman yirmi bir Haziran tarihinde dünya genelinde aynı şekilde gündüzler daha uzun, geceler daha kısa. Bir de dikkat edersek şöyle gidelim. Şu üçgen içerisinde yukarı doğru gittiğimizde bakın ne oldu arkadaşlar? Geceler kısaldı. Devam edelim, buna bakalım. Yukarı doğru gittiğimizde gündüz ne oluyor arkadaşlar? Genellikle daha uzar diyoruz. Şöyle çekelim çizgimize, yanıltma olmasın. Evet, yani kısacası arkadaşlar toparlarsak yirmi bir Haziran'da Türkiye'de ne başlangıcıdır? Şöyle yazalım. Yaz başlangıcıdır. Güneş ışınlarının gelebileceği en büyük açıyla gelir. Türkiye güneş ışınlarının gelebileceği en büyük açıyla geldiği tarih hangisidir? yirmi bir Haziran'dır. Yine Türkiye'de en uzun gündüz yaşanır. En uzun gündüz yaşanır. En kısa gece yaşanır. Şimdi şöyle bir şey. En uzun gündüz burada yaşanıyorsa, atıyorum mesela gündüz kaç saat olsun? on altı saat olsun. Geriye ne kaldı arkadaşlar burada? sekiz saat kaldı değil mi? O zaman gece nedir arkadaşlar? sekiz saattir. Yani kısacası en uzun gündüzün yaşandığı yer Sinop. En kısa gecenin yaşandığı yer yine aynı şekilde Sinop'tur diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Genellikle arkadaşlarımız ne yapıyor? En uzun gündüz sorusu sınıfta sorulduğu zaman Sinop. Hemen tekrar soru sorduğumuzda işte en kısa gece Hatay. Hayır. En uzun gündüz Sinop. En uzun gündüz olunca geceye az zaman kalıyor arkadaşlar. En kısa gece genellikle ve bu tarihte arkadaşlar Sinop'tur diyoruz. Bunu kesinlikle unutmayın diyoruz arkadaşlar. O zaman en kısa gece nerede? En kısa gece, pardon en kısa gündüz, çok pardon. En kısa gündüz nerede arkadaşlar? En kısa gündüz Hatay'da, doğru mu? En uzun gece, en uzun gece yine Hatay'da. Evet, devam edelim. Bu tarihten sonra bu çok önemli. Genellikle sorularda arkadaşlar çok yanlış yapıyor. Şöyle üçgenimizi çiziyoruz hemen. Şu ekvatorumuz olsun arkadaşlar. Ekvatoru çizdik. yirmi bir Mart'tan başlayarak, yirmi bir Mart'tan başlayarak yirmi üç Eylül'e kadar, yirmi üç Eylül'e kadar, yani şuradan Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, yirmi bir Haziran zirve yaptık gündüz. Daha sonra Haziran, Temmuz, Ağustos ve yirmi üç Eylül. Bu tarihler arasında yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül tarihleri arasında gündüz süresi gece süresinden daha uzundur diyoruz arkadaşlar. Ve yirmi bir Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Yani şuraya ne diyelim? Nisan, Mayıs ve Haziran. Yani yirmi bir Nisan'da, Mayıs'ta gündüz hala uzuyor arkadaşlar. Buraya geldiğimizde artık yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz yaşanıyor. yirmi iki Haziran'da artık gündüz kısalmaya başlıyor. Gündüz kısalmasına rağmen hala gece süresinden daha uzundur diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tarihte aynı zamanda güneş ışınları gelebileceği dik açıyla gelebilir dedik ya Türkiye'ye. Geliyor dedik ya. Bundan dolayı en kısa gölge boyu yaşanır. En kısa gölge boyu nerede yaşanıyor arkadaşlar? Türkiye'de hangi tarihte? yirmi bir Haziran'da diyoruz. Şimdi hemen buradan bir soru çıkaralım arkadaşlar. Çok iyi dinleyin. yirmi bir Haziran'da en kısa gölge boyu nerede olur? Diyelim ki buraya bir dedik, iki dedik, üç dedik, dört dedik. Yani fazla da ekleyebiliriz. Gölge boyunun en kısa olduğu yer neresidir arkadaşlar? Yengeç dönencesine en yakın olan yerde birdedir. Yani buraya Hatay desek, Hatay, tamam mı? Hatay, Niğde, işte efendime söyleyeyim, ne diyelim? Tokat ve buraya da Samsun diyelim. yirmi bir Haziran tarihinde gölge boyunun en kısa olduğu yer neresidir arkadaşlar? Hatay'dır. Tekrar ediyorum, yirmi bir Haziran'da gölge boyunun en kısa olduğu yer Türkiye'de Hatay'dır diyoruz arkadaşlar. Çünkü yengeç dönencesine en yakın olan yerdedir diyoruz. Yine devam edelim. Burada soru olarak gelebilecek, dikkat edelim arkadaşlar. Bakın size detay bilgiler veriyoruz. Burada soru olabilecek diyorum. Bak bazen soruyoruz arkadaşlar yapamıyor. Hemen buradan şöyle bir silelim. Haziran'da sildik bu arada arkadaşlar. E zaten konuyu da bitiriyoruz ya. Ona istinaden silmeye çalıştık diyelim. Hemen buradan bakalım. Ufuk düzlemde, güneşin ufuk düzlemindeki yolu ufuk düzleminde daha uzun süre kalır. Ufuk düzlemi nedir arkadaşlar? Güneşin doğu, doğduğu andan batı ana gökyüzünde aldığı yola ne diyoruz? Ufuk düzlemi. Hangisinde ufuk düzlemi, ufuk, hangisinde ufuk düzleminde daha fazla kalır veya ufuk düzleminde daha yüksektir? Yani diyelim ki birisi ufuk düzlemine çok yakın, ikincisi daha ufuk düzleminde daha yüksektedir, diğeri daha yüksektedir. Şimdi ufuk düzleminde yol uzadıkça Ve ufuk düzleminde yükselti arttıkça ne oluyor arkadaşlar? Doğu batı alan arasında zaman süresi daha çok geçiyor. Böylece gündüz süresi uzuyor. O zaman ufuk düzleminde en fazla kaldığı ve ufuk düzleminde yolu daha uzun olan yer neresidir arkadaşlar? Sinop'tur. Çünkü gündüz süresi daha uzundur. Bundan dolayı da ne olacaktır arkadaşlar? Ufuk düzleminde daha çok alacaktır. Gelelim önemli bir bilgiye daha. İşte hangisinde en erken erken doğup geç batar diye soru gelir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Buradan şöyle silgimizle biraz silelim buraları. Yalnız bunları not alın arkadaşlar. Bunlar en detay şeyler. Yani size klasik anlatımla anlatmıyorum. Nedir? İşte en uzun gündüz, en kısa gece. Tamam, olay bitti şeklinde düşünmeyin. Bu verdiğim olaylar genellikle detay olaylar. Yani ben daha çok farklılık olsun diye ben detaylara takılacağım burada. Şimdi erken doğup geç batar. Şimdi bir düşünelim yani. Bu soruları düşünerek de yapabiliriz. Güneş erken doğar dediğinde herkes Iğdır'ı düşünüyor. Mesela diyelim ki Iğdır şıkkı verelim. Iğdır, Sinop verdik. Buraya Hatay'ı yerleştirelim. Hatay hemen şuraya da Aydın diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Hangisinde güneş daha erken doğup daha geç batar? Şimdi buradaki mantalite, gerçeklik nedir arkadaşlar? Burada bilmemiz gereken güneş erken, atıyorum, erken doğuyor ve geç batıyor. Erken doğup geç batması aslında biraz önce anlattığım ufuk düzlemiyle alakalı değil mi? Çok erken doğuyor ve geç batıyor. Yani güneşin ufuk düzlemindeki yolu uzuyor. Ve bundan dolayı ufuk yolu uzuyor, ufuktaki yolu uzuyorsa gündüz daha uzun olmuyor mu arkadaşlar? Bundan dolayı size gelen bütün sorularda güneş daha erken doğup geç batıyorsa, bu tarih içerisinde söylüyoruz. Tabii ki yirmi bir Haziran tarihi için söylüyoruz. Güneş erken doğup geç batan yer neresidir? Iğdır değildir. Bazı arkadaşlar şaşırıyor. Evet, güneş daha erken Iğdır'da doğar. Arkadaşım bunu sormuyor ki. Bize neyi soruyor? Erken doğup geç battı. Yani sadece erken doğum kısmını almayın. Tamam mı arkadaşlar? Erken doğan kısmı aldığınızda yanılırsınız. Iğdır dersiniz, tamam mı? O soru gider. Biz burada ne diyoruz? Erken doğup geç battı. Yani soru bir bütündür. Bu mantaliteyle sorulara yaklaşmalıyız arkadaşlar. Erken doğup geç batıyor diyor. Erken doğup geç batınca ufuk düzlemindeki yolu da uzuyor. Bundan dolayı geç batar dediğimizde hemen Aydın diyenler olacaktır. Tamam mı? Bu zaten çeldirici olarak geçer. Bundan dolayı erken doğup geç battığında gündüz ne olmuş olur? Gündüz uzamış olur. Bundan dolayı ne diyoruz arkadaşlar? yirmi bir Haziran tarihinde güneşin erken doğup geç battığı yer neresidir arkadaşlar? Sinop'tur diyoruz. Ve sayfamız var biliyorsunuz arkadaşlar.
coğrafya nokta com nokta tr. Buradan da arkadaşlar bize ulaşabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa bize sorabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.